Adaletin sesi olmak yalnızca bir meslek değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Hukuk alanında gerçekleştirdiği başarılı çalışmalarla adından sıkça söz ettiren avukat Kemal Güneş, adalet ve hakkaniyet kavramlarına olan derin bağlılığıyla öne çıkıyor. Kemal Güneş'in hukuk alanına nasıl yöneldiğini, avukatlık kariyerini hangi değerler üzerine inşa ettiğini ve müvekkillerinin en zor zamanlarında onlara nasıl destek olduğunu kendisinden dinleyelim.
Adaletin yerini sağlamasına katkıda bulunmak, gerçeğin ortaya çıkmasına katkıda bulunmak ve hukuka faydalı olmak, tüm insanlara faydalı olmak tabii ki de insana bir haz veriyor. Her konu eleştiriye açıktır. Eleştiri olmayan yerde ilerleme olmaz. Eleştiriyi yapıcı anlamda kullanacak olursak, egosunu yenmiş insanlar eleştirilere takılmazlar. MİSİAD'la ilgili çok ciddi çalışmalarımız var şu an. Birçok sosyal projeler de var bu anlamda. Ee, bu zaten basına da yansıyor. Birçok ticari anlamda da projelerimiz var. Çok yakında bunları da inşallah hem sizinle hem basınla paylaşacağız. Ben de herkes gibi, birçok insan gibi Anadolu'da bir ailenin çocuğuyum. Ee, iyi bir eğitim hayatıyla başladı. Sağ olsun ailem çok destek oldu. Okuldaki tüm hocalarımız çok kaliteli bir eğitim aldık. O zamanlar Anadolu liseleri vesaire yeni açılmıştı. Devamında Ankara Hukuk Fakültesi'nde mezun olduktan sonra sürekli çalışmayı devam ettirdik. Ve gerek sivil toplum kuruluşlarında, gerek hukuk dallarındaki birçok çalışmalara katıldık. Ankara'daki Milliyetçi Avukatlar Grubu'nun kurucuları arasında yer aldık. Malumunuz olduğu üzere yirmi beş yıllık bir Ankara sürecinden sonra son bir yıldır İzmir'deyiz. Ankara'daki işlerimiz devam ediyor. Yine ayın üç beş günü bir haftası Ankara'dayız. Aslına bakarsanız Türkiye'nin birçok yerine gidip geliyoruz bu anlamda. İzmir'e geldikten sonra da Memleketçi Sanayici İş Adamları Derneği'nin İzmir İl Başkanlığı görevi tarafımıza tevdi edildi. Bu şekilde de şu an arkadaşlarla çok ciddi bir hummalı çalışma içerisindeyiz. Sürekli toplantılar halindeyiz. İzmir'deki otuz ilçeye ilçe başkanlıklarımızın atamasını yaptık. Şimdi de il yönetimini kurup MİSİAD'ı yerli sermayeyi güçlendirmek adına, sermayemizi ve iş insanlarımızı bir tık bir level üste taşımak adına ve ithalat ihracata yönlendirmek adına ciddi çalışmalar yapıyoruz. Hukuk sistemi insanlar arasındaki kurallar bütünüdür. Hukuk aslına bakarsanız sosyolojiye göre, toplumun içinde bulunduğu duruma göre ve döneme göre değişerek sürekli kendini yenilemek zorundadır, ilerlemek zorundadır. Çünkü çağ değişiyor artık. Özellikle dijital çağa geçiliyor. Çok takdir edersiniz çocuklarımız şu an artık dijitalin içine doğuyorlar. Dolayısıyla siber konularda vesaire konularında Hukuku da bir canlı organizma olarak düşünüp sürekli üzerine çalışmalar yaparak günümüzün sosyolojik ve psikolojik yapısına göre, toplumun içinde bulunduğu duruma göre sürekli yenilemek gerekiyor ama e, tabii bunu uygulama açısından da çok önemli. Yani uygulama açısından da eşitliği sağlayabilirsek e, adaletin olup olmaması ülkedeki birçok konuyu, sosyolojiyi, ekonomiyi vesaire de etkileyecektir. Bu anlamda çok önemli. O jüri sistemi dediğiniz orada da bütün davalarda bu uygulanıyor anlamına gelmiyor. Spesifik belli davalarda uygulanıyor. Yoksa her davaya jüri sistemi yapmanız dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. Ayrıca jüri sistemini de ben Türk toplumu ve coğrafyası açısından uygun da bulmuyorum. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz hukuk sistemi üzerinde çok ciddi değişiklikler yapılması kanaatindeyim. Bu kanaatlerimizi de birçok sivil toplum örgütlerinde paylaşıyoruz. Adaletin yerini sağlamasına katkıda bulunmak, gerçeğin ortaya çıkmasına katkıda bulunmak ve hukuka faydalı olmak, tüm insanlara faydalı olmak tabii ki de insana bir haz veriyor. Avukatlık mesleğinin özgür yanı da eskiden beri ne altının ne üstünün olmadığı kavramı da mesleki anlamda insana tatmin veriyor. Hayatta zaten kişi olarak da tarzım bu değil. Bir de zaten dünyaya ve gençlerimize, çocuklarımıza karşı atalarımız nasıl bu ülke için canını vermişse Çanakkale'de, bizim de üstümüze düşen gerek insan olarak, gerek avukat olarak sorumluluklarımız var. İnsan olarak kendi tekamülümüzü en iyi şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Ülkemiz için de atalarımızın bayrağını bir sonraki nesle taşımak istiyoruz.